O zaman Berkay giriyorum. Umarım Capture'da, Capture'da sıkıntı olmaz.
Gir abi.
Hazır mısın ıslanmaya?
İnşallah, çok heyecanlıyım.
Allah'ım neler oluyor, neler oluyor. <laughs> Serdar. Mevkar mı? Mevkar mı? Mev mi kar? beş mi ay? Oha be. Oha be. Oha be. Ha, chatten birisi de oha oğlumun adı yazdı. Ya abi siktir git lütfen ya. on iki yaşında ne oğlu? iki yüz otuz bit var Night Smoker'dan iki sene takip ederim, haberim bitti. Abi okuyamayacağım yalnız subları, donate'leri. Berkay onları sen oku. Ekranım yamuldu. Ekranım yamuldu. Biraz önceki Vikingler tarzı şarkının adı neydi? Abi şu an alt tab yaparsam... Ay! Ah! Alt tab yaparsam ölürüz. O şarkının adını veremem sana şu an. Allah'ım giriyor muyuz? Neler oluyor? Chat benimle misin? Görmüyorum. Berkay kör oldum. Berkay help me.
Seslerde bir şeyler oluyor ama bilmiyorum. <laughs>
Berkay?
Ahmet abi sesin gidip geliyor.
Şu an nasıl?
Şu an iyi.
Yayında nasıl? Yayında köpek.
Bakıyorum. Güzel.
Dur chat'i açayım, bu ekrana vereyim de göremiyorum hiç. Berkay donate'leri falan göremiyorum. Şerefsiz çocuk.
<gasps>
Yardımcı ol.
Niye tam ekran olmadı peki bu?
O o kadar oluyor. Ablam yayındayken bana video atıyor. Niye ablam bana video atıyor? Dur ablama bağıracağım. Abla yayındayım, burada çalışıyorum. Bana neyin video atıyorsun? Kızdım ona. This is Burak altı ay olmuş, ne botu?
Bot da bozuk abi bu arada. E, Mubot.
Ay onun amına koyayım, her, her gün bozuluyor zaten ya. Oğlum oynayabileceğiz mi lan gerçekten? Ananı satayım, vallahi oynuyoruz.
Şu an vallahi on numara gözüküyor.
Oha. Aa, Fields Jackson Girard. O da resmi Türk yapımı mobil oyun var. Apple'den bakmanı öneririm. Şu an bakamam. Brom brom şu an çok farklı bir dünyadayız. Hemen pepper ball'ları ver abi. Pepper, pepper, pepper ball'ları ver. İnsanları yaralamak istemiyoruz. Fields. Fields Pepper. Jackson Pepper.
Allah'ım inanılmaz.
Ağlayacağım.
Evet, şu an ben de ağlamak üzereyim. Taser, taser, taser. Tactical'da neler vardı? Pepper spray, tamam. Shotgun. Flashbang. Shotgun locker. Oğlum oyunu hatırlıyorum ya şu anda. Berkay ağlayacağım. Berkay ağlayacağım. Allah'ım inşallah çalışır. Oğlum çalışıyor lan. Hala mı Pepperball? Hala Pepperball. After all this time, always. Kimse anlamadı.
Detective two four seven Adam, this is Central V T C.
Oy ses çok fazla.
Adam Boy and Truck one responding to fifteen seventy-two Norman Street for high-risk warrant service.
Oğlum çok güzel ya, ağlamak üzereyim ya. Nasıl oynuyorduk bunu ya? Ha? Sniper'ım var. Ha evet evet. Dur sniper açayım. Şeyi nasıl yapıyorduk? Ha? Emir.
Hands in the air! Get down!
Ay. Emir'i nasıl veriyorduk Berkay?
Put your hands up and get down!
Vallahi ben de hatırlamıyorum.
Element, fall in on me.
Ananı sikeyim.
Behind you.
İnşallah kabul olur Kiwi. Widescreen, ben widescreen de buraya widescreen vermiyor nedense arkadaşlar. Ha vallahi bak.
E S C'de oyun durmuyor, gerizekalı.
Aha vallahi bak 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 bak.
Hold what you've got.
<laughs> Hatırlıyorum ya abi ya abi bu oyun ya. Dur buraya nasıl şey yapıyorduk?
Bang it. Go when ready.
Copy that.
Put your hands in the air!
Everybody down.
Yat aşağı yat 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 yat.
Do it now!
Damn, you've got nerve.
Contact has complied.
Abi ne yaptın? <laughs>
No visible threats.
In position.
Ready for trailers.
Clear.
Police! Put your hands up!
Girard, clear here. Clear.
Position clear.
Kardeşim bir saniye.
Stay down.
Lan zip kapı nasıl alıyorduk? <laughs> Hayır hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. <laughs> Şey miydi? H miydi? H'ydi galiba. H evet.
Ah!
Oh, God! <laughs> It burns!
Don't try anything stupid.
Yat, yat.
What, what the hell is going on? Why are you doing this?
Ah!
Entry team oh, to TOC. Civilian ready to evacuate.
Roger. We'll come in when it's clear.
Taser'ı çekelim babalar, hatırlarsanız taser. Taser ha.
Yıllar bir şey değiştirmemiş.
<laughs>
Take care of that room.
Girin lan.
Move it! Go, go, go!
Zero one Reporting. Suspect spotted side one level two in the living room.
So far. Position.
It's clear.
I'm clear.
Temiz mi? Devam.
Open and clear. Go when ready.
Gir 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 gir.
Move it. Go, go, go.
Yat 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 yat.
Trailers, let's go.
Yat lan.
Clear.
Yat.
Get me out of here.
Police.
Hands in the air!
Oh my God.
Get down!
Kaldır elleri, kaldır.
I didn't do anything.
Bağırma.
Ah shit.
TOC, this is entry team. Civilian is
Cuffer.
On it.
Al bu karıyı, al bu karıyı. Al karıyı, al Gerard.
You'll be safe soon.
Abi tarihin en iyi oyunu ya.
This was the worst night.
Entry team to TOC.
Restrain civilian.
Civilian is okay, ready for evac.
Tamam kardeşim, burada ne var?
Open and clear. Move when ready.
Check. On it.
Red. Get through there. Go.
Copy, boss.
Hadi bakayım.
Let's move! Let's move!
Temiz.
Gerard, it's clear.
Blue team.
Blue team.
Get her open and clear it.
I don't work out so I can just stand around, boss.
Bağırma lan.
On it.
Time to move. Go, go, go.
Temiz brom, temiz.
Go.
Herkes beni takip etsin.
Regroup. Be ready to move.
Got it.
Temiz brom. Buralar temiz brom.
With you.
Mirror under the door.
Check. On it.
Ya ona bakmanıza gerek yok. Burası lan işte. Değil mi? O değil. Ne gördün?
No one in sight.
Gir.
Get through there.
Gir, gir.
Go.
On it, sir.
Move it! Go, go, go! Area clear.
Fall in and stay close. I'll take point.
Abi inanılmaz ya.
Understood. Following.
Bak burayı birisi açmış.
Check that room.
Gir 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 gir.
Check. On it. Let's go. Keep it smooth. Suspect spotted.
Oh, police! Drop your weapons!
Up now.
Drop the gun!
Bırak lan, bırak!
On your knees!
Sen polise silah mı çekiyorsun ha? Rospiçoci. Şunu bir alayım. Şunu, şunu al bunu içeri.
Copy. On it.
Silahıyla geçirildi komutanım. Amirim silahıyla geçirildi.
Yeah.
TOC, this is entry team. Suspect
Regroup and stand by to move.
With you.
Clear that room.
On it.
Move it, guys! No visible threats. Ready for trailers.
Clear.
Gerard, clear. It's clear.
In position. Clear.
Blue.
Mavi ekip gir bakayım şuraya.
Move and clear. Go when ready.
Right on.
Dur mavi dur.
Flashbang atın öyle girin.
Keep moving. Bang it.
Flashbang, flashbang.
On it.
Hadi bakayım koçuma.
Go.
Yat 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 yat.
No visible threats. Follow your walls. It's clear.
T O C, this is Sierra one. Element spotted.
Fields, all clear.
Bak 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 bak.
That's our gun.
Silahları var.
This is entry team. Evidence secured.
Let's play it safe.
Roger that. Good job.
Use the wand.
Gold.
Check behind the door.
Got it.
Abi oyun be.
Swap with me.
Kim bakıyor oradan?
One suspect in sight.
Bir kişi mi var? At flashbang'i gir. Hadi bakayım.
Suspect spotted. Go,
We have a runner.
Yat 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 yat.
Moving forward. Jackson, I'm clear.
Yat.
Room clear. It's clear.
Suspect is compliant.
Al bunu içeri al.
On it.
Al onun avradını.
Get those hands up!
Bak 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 bak.
Keep it quiet.
Şerefsiz seni.
Secured suspect.
Gördünüz mü işte böyle Mesut komisercilik ha?
Entry team to T O C. Entry team to T O C. Suspect in custody.
We're done. Make them safe. We're
Böyle sikerler be. Böyle sikerler be. Yüzde yüz puan be. Gökhan yüzde yüz. Ya babamın saati bozulmuş. Sen, sa- sana uğrayacaktım ya. Sana uğrayacaktım. Sen dedin bizde çok güzel G-Shock'lar var. Chat ne diyorsun? Tamam mı? Devam mı? Vallahi baba sikiyor. SWAT özlediyseniz, izlemek istiyorsanız ben devam ederim yani. Bir altta batayım da şu bilgisayar bir bozulsun, bir kırılsın. Evet, kırıldı şu anda. Evet, kırdık. Doğru. Ne diyoruz? Özlemiş misiniz? Nasıl oyun? <laughs> Abi arkadan bir şey açamıyorum. Altta baktığım zaman bak öldü şu an bilgisayar. bin dokuz yüz kırk ikinin oyunu olduğu için biraz öyle yani. Piggies hoş geldin. Çok teşekkürler. Multisi ne durumda? Vallahi multi oynanır herhalde ama. Dur chat'i şuraya alayım da. Abi SWAT vaktinin en iyi oyunlarından birisidir yani. O zaman geri döndüm şu anda. Umarım.
Go ahead.
U one SWAT is needed for high-risk arrest warrant service and possible hostage rescue at twenty-five Glendive.
Kapat briefingi, dinlemek istemiyorum. Ne olmuş abi?
Allah Allah. Oha, adam yedi tane kadını öldürmekten aranıyormuş arkadaşlar. Tactical periskop kullanırız baba. Abi seri seri katil orospu çocuğu.
O bölüm Zerrin Özer'in annesi bölümü.
Evet, bu Zerrin Özer'in annesi var bunda değil mi? Evet, seri katil bu.
Aynen.
Aradığımız adam bu. Şişko. Seks yaparmış erkek. Vay orospu çocuğu. Seri katil ha? bin dokuz yüz seksen doğumlu. D O B. Date of birth. Hep böyle der Amerikan polisi. D O B. Siviller. Evet. E, Zerrin Özer'in annesi. <laughs> Ve Melinda Klein adında bir kız. Evet. Peki. Ekipmanlarımızı seçelim. Bir seri katil.